milletin için onun cümcümünü doldurdum. En büyük bayramdır. Kutlu olsun. Sonunda <laughs> büyük Türk milletinin bir olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. arkadaşlarım, o zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük emeli, Hüftah'ın anlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. <laughs> Bundaki muvaffakiyeti, Türk milletinin ve onun değerli ordusunu bir de beraber olarak azımda diyoruz. Fakat yaptıklarımızı da kahit veremeyiz. Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyle lazım değil. Yurdumuzun ziyanın, en mamur ve en medeni madenleri seni çıkaracağız. Milletimiz ki en geniş ve daha meta, ağzına kaynaklarına sahip duracağız. Milli kültürümüzü doğasının medesinin üstüne çıkaracağız. bunun için isken zaman ölçüsü geçmiş asırların gerçekliği zihniyetine göre değil. Aslımızın şu an ve hareket ve konuna göre düşünülmeli. Geçen zamanlar işte daha çok çalışacağız. Daha sevimli, daha bir işler başaracağız. Bunda da muvaffak olacağımıza şüphem yoktur. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkanıdır.

Usta benimdi. Şunu da ehemliklerine tevazuz ettiğinde değil ki. Yüksek bir insan kemiyeti olan Türk milletinin tarihi bir rastına sert sanatları sevmek doğumda onu da yükselmektir. İkindir ki milletimizin yüksek karakterini, yorulmaz alışkanlığını, hıfri zekasını, ilme bağlılığını, güzel sanatlara sevgisini ve bildiği tevhid duygusunu bizden adiyen ve her türlü vasıta ve tedbirlerle besleyerek inkişaf ettirmek bir bir ürtümüzdür. Türk milletine çok yakışan bu tür olum bütün beşeriyetten, hakiki huzurun emin yolundan kendine düşen medeni vaziyeti yapmakta muvaffaktır adattır. Büyük Türk Milleti, 15 yıldan beri muvaffakiyet vaat eden çok sözleri içittir. Bahtiyarım ki, sözlerinin hiçbirinde milletinin hakkındaki itimadını sarsacak bir saadetsizde olamadım. Bugün aynı inan ve katkiyetle söylüyorum ki Türkiye tam bir bütünlükle olan Türk milletinin Büyük millet olduğunu Durma medeni alem, o zaman bir kere daha tanıyacaktır. Asla şüphem yoktur ki, Türk'ün unutulmuş büyük medeni vasfı ve büyük medeni kabiliyeti, İhan sonraki inkişafıyla adilin yüksek medeniyet hukukundan Yeni bir güneş gibi doğacaktır. Türk milleti. Ebediyete o tüm giden her son senede bu büyük millet bayramını daha büyük şereflerle, saadetlerle yolu kutlamayı gönülden dilerim. Ne mutlu, ne mutlu